Herkese merhaba. Oyun Günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir G T A beş videosuyla tekrar karşınızdayım. Yayın bu arada o Plus'ı gördünüz mü? PlayStation Plus'ım var ama PlayStation bozuldu. Sessiz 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 sessiz. Neyse, bu da buna bindi. Franklin. Bakalım Franklin'in görevi var mı? Abi Franklin, sen copyright mi yedirtmek istiyorsun bana? Abi hem güneş var, hem güneş hem yağmur, ne biçim bir karışım lan? Franklin'in ana görevini yapalım. Neydi ana görevi? Ben de basayım. Herkes basıyor kornayı. Ben de basayım dedim. Ee, Franklin'in ana görevi şurada. Allah'ım böyle bırakıyorum. Bastır kornayı. Hakkın. Acaba hatırladım görev mi? Hatırladım görevse iyi, güzel.
But you know what? It's gonna be a bit much.
Aa!
I have no idea.
Gizlen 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 gizlen.
Where's I go? I'm a woman. <laughs> Ain't that the truth?
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Girl, I done done all that I can do. But you know how boys are.
Abi Sanya mıydı, Sansha mıydı, sen ne yapıyorsun?
Women.
What are you doing?
We ain't even gone five yards yet. I know.
Uf, bunlar kafayı bulmuş.
Spirit walking, exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free.
Abi kafayı yemiş bunlar. Abi. Abi delirmişler. Goddamn, bence de. Köpek.
Come on, homie, we ain't got all day. Go. You always was the easy back one.
iFruit application'ı indir diyor. Ha, indiririm.
Sure, but what you got up?
Kidnapping fool, that clown D, L D, ball.
Aa, o iFruit de var ya, beni çok üzmüştü ya. Hiç sevmemiştim o iFruit'i.
I told you, I'm on gangbanging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper.
Köpek geliyor değil mi?
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging. It just look like that. You gotta know the
Okey. Ee, küçük bir <laughs> aradan sonra
difference, man.
Oh, man, great. My aunt will be very happy, homie.
geldi annem dedi. Gel dedi. Hadi tatlı al dedi.
She wants me dead anyway, so she can get the fucking house.
Ben de gittim aldım. Köpek geliyor mu?
I told you to quit talking shit about your auntie Loco. That's my bitch. I'm just fucking with you. I'm just fucking with
Köpek.
you. You got the wheel, homie.
Köpek koş. Vuramıyorsun. Hadi yürü yürü. Van'a girdik. Binin lan arabaya.
Get in the van, Chuck. Get in the van.
Good dog.
Lamar koş.
Go up Vinewood Boulevard.
Tamam, avlamana gerek yok. Bunun adı sıkışı var mıydı?
Hey, I like your dog, homie.
Yoktu galiba.
Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Hatırlamıyorum.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up.
Belki vardır, belki yoktur.
Man, fuck this, man.
Yani ben de emin değilim.
You seen Tanisha?
She's straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Dog, I know, homie. But look, I met
Yani oyun bitmeden en azından bir görevi Nada Scratch yapmak istiyorum da yapamıyorum arkadaş.
this contact, this white dude. Real serious dude, man. This motherfucker know the streets, homie.
Bütün her boku
I know he'll be a good hookup for us.
çarpıyorum.
We don't need no hookup, fool.
Daha şaka maka daha çarpmadık hiçbir yere.
Streets.
You know these streets. Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing, boosting gas tankers. Homie, come on, man. What you trying to be some fucking commodity trader or something?
Fool, that shit went up, man.
Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie.
Ah siktir çarp.
That's what foreign gangsters should really be about.
Çarptım. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
And I know this much, the motherfucking
Artık herkese çarpacağız. Oba oba oba.
homie. O Gs ain't even giving a fuck about us, though.
Man, fuck the O Gs then. You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Teyze koş.
Wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen to your boy. You want some paper, my nigga?
Madem çarptım.
I've been told he up in the alley.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Lolita's cousin? Damn, you short with it?
Aha, aha.
I was just saying I was trying to holler at
And
Aha olay
you.
you ain't hollering nothing over here.
çıkacak.
Why is it gotta be like that? I'm an O G.
N O G, so what? So the fuck what, niggas? A million O Gs over here.
Well, shit, how about I put your ass crack?
What are you doing man?
Next thing you know, begging for it,
Aha olay çıkacak şimdi.
That's disgusting.
boo-boo.
Sen bizim kıza sarkıyormuşsun.
What's happening now, D, man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Sen konuşma lan.
Man, fuck y'all.
Erkekler konuşurken sen konuşamazsın.
Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
Senin anan motherfuckers.
Oh, shit.
Sık.
Bitch ass nigga.
Sık Lamar.
Fuck you, nigga. I'm outta here.
Lamar bir halta yara sık. Ananı s-
Fuck y'all, bitch.
Hey, come on, get that nigga. Come on, let's go.
Okey. Sıçtım oğlum ağzına. Go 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 go.
Go, go, get in the van.
Şeyin yaptığı bir olay vardı. Ee, Skyfall'da veya
He on a bike, man.
şeyde
We ain't gonna catch him.
On gangster, we got this.
neydi lan?
It's gonna get bumpy, Chop.
İsmini unuttum.
We losing it.
Ee, E, yukarıdan okuyayım.
You seen that bitch back there?
Queen Quantum of Solace'de e, James Bond'un yapmış
She a dime. I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they flock.
Flock your mind on this shit right here for a minute.
olduğu çok güzel bir hareket vardı ha.
You worse than Chop.
Böyle şey geliyordu.
You ain't even concentrating. Do that special driving thing you do.
Go back to Chambers.
Okey, deprem oluyor.
Ha! Oh, concentrating ass fool. It's like watching Chop trying to read when you do that shit.
Az sürdü.
Hey, Apache Blood, you gonna be able to trace this nigga if he goes to the ground?
Beyler az önce İzmir'de deprem oldu.
I know your ancestors taught you them buffalo tracking skills.
Man, I ain't gonna perform for you like some Indian in the Wild West show. That's racist, bitch.
Fucking full of shit. Man, look at this shit, dog. We chasing another motherfucker on a motorcycle.
Abi İzmir'e ne oluyor?
Bitches! If we snatching this dude, we snatching his ass right. We snatching his ass right.
Üf, çok pis çarptık.
Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
Yeah, so we not. Cops on their cell phone soon as they made the ransom call.
Oh, shit. Damn. He got fucked up.
Beyler ben bir içeride ölen kalan var mı diye bir kontrol edeyim. Sarsıldık çünkü yani ölen olmasa da korkan olabilir. Pekala, tekrar İzmir bir sallandı.
Man, take Chop. Go get that fool.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
İzmir sarsılıyor.
Come on, Chop.
Ne oluyor lan?
Go bite his ass.
İstanbul
Get that motherfucker, Chop.
Get him.
İstanbul'a bir şeyler oluyor ya. Allah! Aziz Allah! Abo, köpek ısırıyor galiba. Köpek nereye gitti lan? Köpek koş.
I don't want to hurt you, and you don't want to get hurt, dog, so be still.
Köpek geçmiş. Köpek. Köpek niye beni bekliyorsun? Niye sen gitmiyorsun?
Not the Pucho.
Bak haritada görüyorsun. Abi koş.
You gonna be shitting out ballers for weeks when we done, and Lamar gonna be cleaning that shit up.
Sen misin lan o? Hayır, o zenciydi. Niga'ydı, Niga. Üf. Pardon. Yıktık. Abi kılınız kıpırdamadı.
You get this motherfucker, we make you hard gangster, Chop.
Az önce ben duvarı yıktım.
How about that? Just like sprint training.
Bunlar ilk oynarken ne eğleniyordum ya. Şimdi o kadar ilk oynadığım kadar eğlenmiyorum. Aha yakalandın oğlum. Aha üstüne çıktı. Holy shit.
Come on, boy. Find that fool.
Abi, oh, what, what,
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
what the fuck?
He hiding in that train, boy.
Köpek olduk.
You got a whiff of him, Chop?
Abi lel what?
You a mean motherfucker, man. Let's go.
Bu köpekten bir bok olmaz. Neyse ben hiç şuraları bir açayım da. Açıl susam. Susam açıl. La aç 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 aç, aç, açtı.
I got your ass.
Bakalım ne çıkacak. Bir bok çıkmadı.
Why ain't Lamar searching this shit?
Hmm, acaba
There you go.
buradan bir halt çıkacak mı?
Put him up. Man, ain't shit in here.
Bir halt çıkmadı gene. Hmm, diyorsun buna geçeceksin diyorsun. Abi ne oluyor?
Hey, Chop, what you smell?
<laughs> Nereye gidiyor lan bu?
No, man. That ain't what we after.
Ne yapacaksın? What the fuck?
Shit. Come on, Chop. Get off there, man.
Çap, çap, abo, çap, çap bırak, sal.
We got shit to do. Not the time, Chop. We gotta go.
Tamam bence de güzel köpek ama salman gerekiyor.
Come on, you horny little motherfucker. You need boot camp or some shit.
Çap işimize biz geri dönelim.
Go, boy. Where the O G at? Sniff him out.
Neyse çap. Ulan çap. Görev başında cinselliği mi düşünüyorsun? Sen ne biçim köpek olacaksın?
Lay down, bitch.
Aha bulduk.
You scared of dogs, nigga?
Merhaba.
Oh, shit!
Koştur çap. Sana ödül olarak o kızı alacağım.
You and your stupid dog.
Don't hump him. Bite his ass, Chop. Get his ass.
Çap koştur.
Get off.
Çap sana kız alacağız.
Good boy. Good boy.
O kızı sana alacağız çap. Aferin çap.
Hit me, man!
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Aferin lan.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the B G F.
Az önce köpeğin, az önce köpeğin
Cause nigga, we doing our own thing.
What the fuck, man?
diğer köpeği yaptığın için ben sana yapacağım.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up.
Gir içeriye.
Just get in.
Gir içeriye yapacağım.
Yeah, that's you, nigga.
Gir içeriye.
Idiot.
Shit, I said I had no beef, man.
Come on. Shut
Gel çap.
Hey, man, what the fuck?
Gel gel gel.
Get the fucking dog away from me.
Hadi maman hazır.
Come on.
Yersin.
Fuck.
Neyse. Aa. Köpekten korkuyor mu lan acaba bu?
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a
Oğlum copyright diyorum siz.
dog like you, dog.
We gonna Stash this dude in my spot.
Arkada seks var. Bildiğiniz havlıyor. Hav, ama havlıyor sadece. Yemiyor. Keşke yese. Keşke yese.
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Keşke bir ısırsan.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
Isır ısır ısır çap. Çap ısırırsan sana o kızı alacağız.
You ain't gonna pick up shit.
Ya da erkeği. O erkek de olabilir.
Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Sen kız olabilirsin. Bilmiyorum. Çap kız ismi mi erkek ismi mi?
Be quiet. I gotta make a call.
Köpeğim olmadığı için fikrim de yok. Bak, fuck, neyse. Abo, yıktık.
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a second.
Ama araba bir çizilme yok.
We want forty thousand. Is pay me or pay the funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done?
Evet.
You just gave them our location.
Nereye sarıyorum?
Now we gotta let this motherfucker out of here.
Aha.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
Çap.
What the fuck?
Sen ne biçim bir köpeksin?
Fuck y'all.
<laughs> Aldı attı.
I'll be seeing y'all soon.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
Helal lan.
Remember that, dog.
Oh, you owe me a blunt too, you motherfuckers.
Herif çıktı.
This some bullshit. Take me down the cut.
Neyse. Oluyor bazen böyle şeyler ya. Attı, aldı attı onu. Al sana telefon dedi.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a, that was a good phone.
A good phone? The cops was all over, nigga.
I could have swallowed my card. Try to, try to triangulate that.
Abi direkt alıyorum vallahi.
It's too late. Shit's done.
Yol benim umurumda değil arkadaş.
Least I saved you the indignity of pulling apart your shit.
All right, motherfucker.
You the motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on you now.
<laughs>
Them cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do.
Sen aman motherfucker, aman aman.
I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Bir de orta parmak yapıyor. Neyse. Ee, araba bozuldu mu şimdi? Bir saniye ya. Alçına da sıkıç kaçtı. Beyler oynayacak var mı? Oynayabiliyoruz mu?
What's cracking, Frank?
Zıplarsam yok.
What up, Frank?
Well, good day to you.
What the fuck?
You mad dogging me like you want some drama.
Kavga mı istiyorsun lan?
You wanna test my family, bitch?
Abi biç miç.
Come Get the family beat down.
We're hitting the beach this weekend.
Senin family...
Oh, broke ass bust.
Hop, yanlış yere attık tabii.
Man.
Oğlum kaşındınız oğlum siz. Az önce artistlik yapmak kolaydı lan. O ölmedi.
You happy now?
Adam olun. Paranızı alırım. Aha G T A sana San Andreas'e geri döndük. Hadi polis bulamadın. Ama bak. Oğlum yerimin belli olmasını istemiyorum.
I knew you was punk.
Geberdim. <laughs> Neyse. Ben de bunun tepesine çıkarım, var mı?
It's on now, motherfucker.
Ama o üç yıldız, ben bu üç yıldızdan kaçmam. Erkek gibi gelin öldürün lan ben o zaman. Oha canlandı. Zenci kardeşim. Üf be, G T A'yı özlemişim oğlum. Arkadaşınız göt gibi öldü. Bir de ölmedim ha.
Let's see what you got.
Kaç kere sıçacağız lan? Aldım. Aldım. Nasıl geldiniz oğlum? O tarafta yol yok. Mu var? Holy shit. Oh, ne biçim sesi. üç yıldızdan nasıl kaçabilirim? Aa böyle. Merhaba polis kardeş. Üf. Oha, oha. Tekerlek kalmadı.
Ya tamam ben
You want me, huh?
Toma. Arabada daha yavaş olamazmışım satayım. Oha bildiğin yavaş lan. Yavaş kelimesinin sözlük anlamı. Amına kodum biz resmi plakayız, görmüyor musun? Siktir git.
Hey, let's go, fool.
Aferin, yol ver. Abi vermez bu polis. <laughs> Ya madem beş yıldız ol olmadık, beş yıldız olalım. A Q.
Officer report five oh five, close to, uh, Los Santos International Airport.
yedi yüz yıldız olacağız aslında. Bulabilecekler mi acaba? Bulamıyorlar. Abi bulamıyorlar. Beyinleri karıştı aslında. Buluyor musun, bulmuyor musun? Bir karar verin lan artık. Uf, yapay zeka. Abi girmeyecek mi? Ha acaba burada şey al. Gizlenemedik. Neyse. Pardon.
Suspect westbound near, um, Los Santos International Airport.
Uf, yedi yüz tane kişi var anasını. Şimdi buradaki uçaklara binilebiliyor muyum? Galiba evet. Binilebiliyordu.
Units reporting a reckless driver close to, um, Los Santos International Airport.
Şimdi bu tarafa değil. Dümdüz bir tur attık. Okey. Acaba binebileceğiz mi uçağa?
Uf, havalandım ben. Yok, binemedik. Vallahi binemedik. Kırılmadan istedim. Şimdi buna binilmez. Buldular istedim. Amcamın da kolu kıpırdamıyor. Sanki şuna binilebilir. Hadi hadi, bayılmanın vakti değil. Kalk. Aha bindim. Allah bindim. Nasıl kaldırıyorduk? Vallahi uçtum. Ha uçtum. Abi uçuyorum. Aha uçtum. Vallahi uçtum. Ay yes. Daha görev gelmeden uçtum. Hatırlayabilirsem şeyleri. Aha dur. Aha uçuyoruz beyler. Beyler uçuyoruz uçuyoruz.
What's up, homie?
Hey, look.
Lama uçuyorum şu anda.
Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
Abi uçmayı özlemişim.
Ha! Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
Ay yes uçuyorum. Ben genelde böyle gideceğim. Uçakla gideceğim. Oğlum uçuyorum lan. Özlemişim lan uçmayı. Harbiden özlemişim. Çarpacağız mı çarpmayacağız mı? Tabii ki de çarpmayacağız. Havadayız, nasıl çarpışalım? <laughs> Abi uçmak kadar zevkli bir şey yok oyunda. Herkesin ölmeden önce denemesi gereken ilk şey bu bence. Side quest'e geldik. Gideceğiz mi? Tabii ki de hayır.
Yeni yerler keşfedelim. Selam helikopter, heli kardeş. Çok pis türbülansa girdik ha az önce. Ben istedim kol titredi. Bildiğin titredi gerçek anlamda. Abi çarpma. Çarpmadı. Şimdi dağların oradan gitmek de ayrı bir keyif de. Ha, bak şunu şöyle şeyleri kapatalım. Uçarken bari sessiz olsun.
You are in restricted airspace. Divert your course or you will be shot down.
Shut down diyorsun. Aa. Yeni yerlere geldik mi acaba? Aa vallahi geldik. Harita açtık lan. İyi açalım harita. Harita zaten çok büyük olduğu için böyle açmak zevkli oluyor. Vay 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 vay. Bak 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 insanlar neler yapmış. Abi neler yapmış, bu ne lan? Neresiydi burası? İlk defa geldim mesela buraya. Yakıt mı kalmadı? Üf. Aa. Neyse oluyor bazen. Düşüyorsunuz. Uh iyi geğirdim. Geğirdim ama geğirdim değil. Nerelerdeyim ben? Neyse. <laughs> Yarım saat önceden bitirecektim şey ama videoyu yarım saat değil aslında beş on dakika önce bitirecektim videoyu ama olsun. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.